Bugün Gülistan olmayışının 689. günü. 689 gündür biz Gülistan'ı arıyoruz. Ben burada özellikle yetkililerin kamerasına bakıp konuşacağım. Şimdi 689 gündür biz Gülistan'ı arıyoruz. 21 aydır Gülistan kayıp. Ve biz orada Zaynal Abarokov'un baş şüphelisi eski polis Engin Yücel evini taşıyordu. Biz bu ev taşınmasın. Bu evde kriminal inceleme yapılmadı. Ve bizim kulağımıza Gülistan'ın bir parçası o evdedir sözleri, cümleleri geliyordu. Aniden evlerini taşındığını apar topar alelacele evlerini taşıyorlar. Biz bu ev niye taşınıyor dedik. Dediğimiz için ben 5 kezdir duruşmaya geliyorum ve 5 kezdir bu karara bağlanılmıyor. Neden bağlanılmıyor onu da anlamış değilim. Bugün Gülistan Doku 21 yaşında üniversiteli gencecik bir kadın. 689 gündür adaletin Gülistan Doku için işlemesi gerekirken baş şüphelisi 24 saat gözaltına alınmadı Zaynal Abarokov. Zaynal Abarokov'un yargılanıp sorgulanması gerekirken bugün ne olmuş? Aygül Doku bu ev taşınmasın, bu evde kriminal inceleme yapılmadı. Şimdi bunlar önceki gece kız kardeşimi darp etti. Sabah üzerine bağırıp çağırdıktan sonra kız kardeşim sırra kadem bastı dediği için duruşmalara katılıyor. Adalet, özellikle yetkililerin kamerasında konuşmak istiyorum. Adalet Gülistan Doku için işlemiyor. Adalet bir elektrik süpürgesi için konuşuldu. Bugün adalet aslında bu ülkede susan herkese, bu ülkede 21 yaşında gencecik Gülistan benim sabahlara uyandıramadığım kız kardeşim için işlemesi gerekirken tekrar bu şekilde işledi. Ben sözü uzatmayacağım. Mesele ben değilim. Ben kız kardeşimi sonuna kadar arayacağım. Ben sözü ilk günden beri Gülistan için burada olan bütün kadınlara bırakmak istiyorum. 689 gündür Gülistan'ı tıpkı bir ailesi gibi arayan herkese teşekkür ederek sözü bütün kadınlara bırakmak istiyorum. Ve hepsine teşekkür ediyorum teker teker.
Merhaba arkadaşlar. Bizler de sizin de bildiğiniz gibi Dersim Kadın Platformu olarak kaybolduğu ilk günden itibaren bu olayın takipçisi olmaya devam ediyoruz. İlk günde bunu söylemiştik. Bugün de aynı şeyleri maalesef söylemek zorunda kalıyoruz. Aygül'ün de söylediği gibi hiçbir gerçekten bir vakada yapılması gereken hiçbir işlem Gülistan Doku olayında gerçekleştirilmedi. Yani Failler ya da şüpheliler diyelim, ne dersek diyelim adına, ilk günden beri hiçbir şekilde şüpheli sıfatı görmediler. Bu konuda bir işlem yapılmadı bunlara ilişkin. Ve Aygül Doku'nun bugün burada yargılandığı davada da bizler de o gün oradaydık. Ve o olayın neden olduğunu çok iyi biliyoruz. Bir evin taşınmaması falan değil. Sadece o evde bir gün önce, kaybolmadan bir gün önce o evde bulunan bir genç kadın ve 689 gündür kayıp. O evde olmasına rağmen o evde herhangi bir kriminal inceleme yapılmadı. Bizler şunu sormak istiyoruz. Şahıs eğer emniyet mensubu olmasaydı bu prosedür aynı bu şekilde mi yürütülecekti? O gün de bunu söyledik, bugün de bunu söyledik. Ve maalesef bugün mahkemede gördüğümüz olay zanlıların, yani burada masum bir ailenin, burada gerçekten acı çeken bir ailenin yargılandığını gördük bugün mahkemede. Mahkeme heyeti savcılığın bütün her şeyini kişiler lehine, yani Engin Yüceer lehine yaptığı her şeyi kabul etti. Ama Aygül Doku avukatlarının talep ettiği hiçbir şeyi kabul etmedi. Yani mahkemenin de çok da tarafsız olduğunu maalesef düşünmüyoruz ve bu mahkemeden de çok adil bir sonuç çıkacağına inanmıyoruz ama bizler de bütün kamuoyunu, bütün kadınları Aygül Doku'nun davasına ve Gülistan Doku'ya sahip çıkmaya çağırıyoruz. Bizler Kadın Platformu olarak bundan sonra da bu davayı takip edeceğiz. Ama şunun bilinmesi gerekiyor. Gülistan Doku bir sembol. Gülistan Doku'nun olayı çözülmediği sürece bu ülkede kadınlar kaybedilmeye, bu ülkede kadınlar katledilmeye devam edecek. Bizler Kadın Platformu olarak hep buradaydık, burada olmaya da devam edeceğiz. Bütün halkımızı da Aygül Doku'ya ve ailesine destek vermeye çağırıyoruz.